Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir denemeyle karşınızdayım. Adem abi, şu kütüğü gösterebilir misin? Kütük balı yapmak için uyarladığımız ana ızgarasıyla bunun bir tarafını kapattım ben. Şu şekilde. Diğer tarafını bir gösterebilir misin Adem abi? Diğer taraflarını. Evet. Bu şekilde diğer tarafı da naylon, kalın bir naylon zımbaladım. Alt tarafını çevirelim. Bir saniye. Evet. Bu şekilde bir kutu hazırladım. Ölçü olarak arkadaşlar çıta ölçülerinde bu. Tam bir çıta. Bunu kestiğimiz zaman şu şekilde kestiğimizde burada 4-5 çıta falan olabilir mi? 5 çıta çıkar mı oradan Adem abi? Hesapladığında 4 mü çıkar? 4 çıtalık. 4 çıtalık kutu hazırladım. Bunu daha önceki yıllarda ben denemiştim. Çok güzel balı oluyor. Bu kütük balı dediğimiz pamuk gibi bir balı oluyor. Çok yumuşak bir balı oluyor. Gerçekten diğer o karakovan, bu şekilde karakovan çıtalarımızdan çok farklı balı oluyor arkadaşlar bunun. Özellikle bunu hazırlattım ben. Size de tavsiye ediyorum. Şimdi bunun uygulamasını yapacağız. Hem buna kat atacağım. Araya ana arı ızgarası koymayacağım. Sebebini şöyle çevirebilir miyiz tekrar Adem abi? Ana ızgarasının olduğu tarafı. Evet, sebebi bu. Onun yerine üstteki diğer çıtalarda dolaşacak ama bu kütük balının içerisine yavru atamayacak ana arı. Ona göre bir düzenek hazırladım. Şimdi evet, bunun uygulamasına geçelim arkadaşlar. Evet, kovanımız kata gelmiş. Sıkışmış durumda. Kovanın başına geçiyorum. Şöyle kovanı açıyoruz. Kovan gerçekten güzel. Çoktan kata geldi bunlar. Ben bunlardan arı çeke çeke, çıta çeke çeke arının hem dengelemesini yaptım. Daha önceki videomu izleyen bir arkadaşlar bilirler. Hem de bütün kovanlarımı bu halde güçlü hale getirdim. Şu an bölgemizde ada çayı var. Evet. Hem arının bir durumuna bakalım önce. Nedir ne değildir. Şurada eski bir çıtam var. Kenarları yok bu çıtanın. Dolayısıyla sıkışma oluyor. Arı ölebilir. Ana arı burada olursa ana arı kaybımız olabilir. Onun için bu çıtayı gözden çıkarttım.
Evet, arı güzel nektar getiriyor. Ada çayı bu ve kır çiçeği. Daha kekiğe 25 gün falan var aşağı yukarı. Ana arı ızgarası hazır burada. Bunu koyuyoruz. Sonucu göreceğiz hep birlikte.
Çuval.
Evet arkadaşlar, katımızı attık. Araya ana arı ızgarası koymadık. Fakat içine koymuş olduğumuz kutunun bir tarafı ana arı ızgarası vardı. Bu şekilde katımızı verdik. Ana arı ızgarasını da bu şekilde koymuş olduk. Evet, şimdilik de bu kadar arkadaşlar. Adem abi, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
İyi günler.